Şimdi şöyle anlatıyorum. Biz
Taksici, bu arada taksici şeyi açmadılar ya kapıyı. Bir an böyle gerildim.
ben de çok korktum.
Adam
ODTÜ'ye gidelim dedi.
spontaneous.
Sonra bindik.
Yeni öğrendiğim kelime spontaneously.
Evet.
Simultaneously. Saçma sapan.
Evet. Bahar'da ders çalıştı.
Circumnavigate.
Bahar'da ben de çalıştım. Ama aklımda kalmadı.
Aynen kızım, çok çalıştık.
Şimdi çatıya gidiyoruz. Hoşçakalın. Arkadaşlar çatıya geldik.
İllegal yollarla.
İllegal yollarla girdik. Şu an geziyoruz.
Devrime gidilecek.
Arkadaşlar devrime gidiyoruz da bu ne?
<laughs> Büyük piyasa var bugün.
Pardon.
Oha! Şeye bak. Amerikan futbol şeyi ilk defa görüyorum.
Aa evet. Ben de ilk defa. Gerçi ben sanki her gün ODTÜ'deyim de.
Kaç gündür Kaç gündür şey vardı burada. Bu demirler yerde yatıyor, tamam mı? Ben de diyorum ne oluyor falan. Meğersem Amerikan futboluymuş.
Bugün çok kalabalık. Aşırı. Bahar Eren yorumlarınızı alalım.
Büyük piyasa var bugün. Herkes her şey yapıyor.
Oy çok utandım. Çok sık insan var. Bilardo oynamaya gidiyoruz.
Aynen. Enti.
Evet. Oo bitmedi. Bahar Eren'i bugün bayağı zorbaladım. Yani zorbanın kralı geldi demin. Neydi o çocuğun adı? Emre. O bile beni geçemedi bugün.
Bu arada zorbalığın kralı Emre değil ya, Alperen.
Alperen'miş kızlar. Onunla tanışmadım.
Alperen Ghost şu an şeye gitti, Kütahya'ya gitti.
Kütahya'ya gitmiş. sıfır beşe alıp şöyle çekelim. Bahar Eren midterm'üne çalışacak arkadaşlar.
Gerek yok. Aynen kızım, çok çalıştık.
Pazartesi midterm'ü var. Bugün bugün sadece bir saat çalıştı.
Particularly. Arkadaşlar Zeynep zannetmiş ki ben onu ODTÜ'ye getirince sonrasında geri dönüp ders çalışacağız zannetmiş.
Evet biz öyle zannettik. Acıktık dedik, çıktık. Ondan sonra çıkış o çıkış.
Sonra bir anda bilardoya gitmişiz. Nasıl oldu?
Shout out to Emre Bey.
<laughs> Shout out to.
Ayağını denk al. <laughs> Söylenmedi hiç.
Hadi çocuk.
Kızlar.
Tabii düşmeden. Bakalım durun.
Kızlar devrimde oturuyoruz ya.
Devrimde nasıl?
Boşaldı, sabah çok doluydu.
That's what she said. <laughs> Arkadaşlar bakalım devrimde nasıl piyasa var bugün.
Yani çok... Arkadaşlar bugün Amerikan futbolu vardı. Aa hava ne kadar güzel duruyor şu an.
Evet. Minimum karizma.
Kovacaklar buradan.
ODTÜ'ye Hacettepe sweatshirt'le girmişmiş. What is love?
Bunu ta...
Struggle is real. Şöyle bir bakalım nasıl bir piyasa var. Evet. Olur. <laughs> Yeriz. Olabilen birisi.
Köpek benden daha mutlu.
Köpeğin piyasaya giriş.
Karı kız kesmeye gidiyor bak.
Tutsak yüreğim.
Kızlar Bahar Eren'in rezilliği gösteriyorum. Leon'dan başka bir şey gören varsa lütfen bana mesaj atsın.
Oo. Oy. <laughs> Ya bir tanesi de kötü çık be adam.
Bak Hilal'i de çekiyorum ya. Hilal de güzel kız.
Kız burada çok güzel çıkmış.
Aşırı güzel.
Maşallah.
Bu da nefret.
Gitti Leonlar galiba. Yaşayan yoktur.
Neymar ara biraz kısa sürmüş arkadaşlar.
Hapşıracağım. <laughs>
<laughs>
Hapşıramadım kızlar. Bir arada Neymar Era varmış.
Kısa sürmüş.
Evet. Hangi Neymar'ı en çok seviyorsun Bahar Eren?
Ee, bu.
Bunu ben de çok seviyorum.
Bu çok iyi.
Bir tık da aynen bu en iyisi ya. Sarı saçlarını ben çok sevmiyorum.
Barcelona Neymar. Arkadaşlar ortam çok iyi ya. Şöyle göstereyim. Herkes kafası iyi. Abi odtü ya. Kahvelerimiz bize kafa yaptı.
Ka- kahvemiz bitti. on yedi otuz dört dedim.
Okunmuyor. <laughs>
Şu sayıyı okuyamadım. Aynen. Aynen üniversite hayatı.
Aynen kızım. Şifreni de görelim.
Arkadaşlar şifremi gireyim.
<laughs>
Alın.
Aynen kızım, yaptırırız tırnaklarını.
Aynen aynen üniversite hayatı ya. Geziyoruz, tozuyoruz her konserden konsere.
Aynen kızım.
Arkadaşlar burada bir şeyler oluyor ama. Evet. Biz eve döneceğiz ama Bahar... Kız ben de bilgisayarımı unuttum mu acaba? Dur bakayım, ben de bakayım. Evet.
Piyasacılar da yorulur.
Evet eve dönüyoruz. Ay kamera gerçek mi? Arkadaşlar o, o, otobüse bindim. Kızılay'a gidiyoruz.
Kanka niye su altı gibi çekiyorsun? <laughs>